Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu tilki üzümü, it üzümü veya köpek üzümü olarak bilinen burada gördüğünüz bir yabani ot. Ee, beni tanıyan çoğu kişi bilir yabani otları çok sevdiğimi. Eğer siz de yabani ot seviyorsanız bundan yetiştiriyorsunuzdur belki de. Her neyse hemen e, bunun hakkında kısaca bilgiler vereceğim arkadaşlar. En başta şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Zehirli bir ot. Onu söyleyeyim. Hiçbir yere kullanılmıyor. Ancak e, uzmanlar tarafından uygun işlemler görüldükten sonra mı ne kullanılabiliyor. Ancak normalde kullanılmıyor. Kendi başınıza kullanmaya kesinlikle kalkmayın. Çiğ veya pişmiş şekilde kesinlikle tüketmeyin. Öz, e, meyveleri de var gördüğünüz gibi. Kesinlikle yemeye kalkmayın arkadaşlar. Çünkü içinde öldürücü bir zehir bulunuyor. E, maddenin adı atropin olması lazım. Bu madde insanları öldüren bir zehir arkadaşlar. E, az tüketimde baş dönmesi ve mide bulantısı, kusma yapabiliyor sanırım. Çok tüketimde ise e, öldürücü olabiliyor bildiğim kadarıyla. O yüzden kesinlikle e, bu bitkiyi tüketmeye kalkmayın. Tarım için zararlı bir ot olduğu için eğer e, yabani ot seven biriyseniz ve bahçenizde yetiştiriyorsanız biraz kontrol altında tutmanız gerekiyor. Biz çok fazla çoğaldığı zaman bahçede birçoğunu söküyoruz. Böyle tek tük bırakıyoruz. Şurada arkada da bitmiş bir tane, onu da göstermek istiyorum. Küçücük boyuyla çiçek açmış. Şurada gördüğünüz gibi. Minnacık boyu var ama üstünde çiçeği var. Dediğim gibi ben sevdiğim için bahçemde bakıyorum. Ancak e, sevmiyorsanız zararlı bir ot olduğu için bahçenizden de sökebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle meyvelerinden çok fazla çoğalıyor. Tohumları oluyor içinde. Boyu da bir metre olabiliyor arkadaşlar yaklaşık. Aşağı yukarı bu aylarda yazdan itibaren böyle Eylül'ün sonuna kadar falan çiçekli oluyor. Ekim'de de meyveye dönüyor. Ekim'i de beklemeyebiliyor. Gördüğünüz gibi bizimkinin üzerinde meyveleri var. Meyveleri siyah dönüyor sonra, sonradan. Biraz daha büyüyor. Şurada arada da meyveleri var. Şurada aşağıda. Bazıları kırmızı kalıyor. Bazıları siyah dönüyor. Çok nadiren de yeşil meyveleri de olabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi zehirli bir bitki olduğu için kullanmanızı önermiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.